Bilmiyor.
Ne görürse onu resmediyor, hafızasına yerleştiriyor, ondan sonra da sunmaya başlıyor.
Çiçeği kaldırdım. Eyvallah. Teşekkürler. Bunun için özel bir yaş grubu var mı mesela?
Özel bir yaş grubu yok. Küçük yaşta çocuğun alması çok hızlı, net.
Ha. Hmm.
Yani çocuğun 0-3 dönemi doğal halini yaşaması dönemi. Bu dönemde her şeyi çok hızlı ve net alır.
Hı hı.
Belirli bir yaşa kadar. İleriki yaşlarda zihin kirlendiği için, dolmaya başladığı için işte o algılama zayıflıyor.
Kapandı mı orası?
Şu anda en net aldıkları zaman doğru ya da yanlış. Onun için biz annelere diyoruz ki önerimiz şudur. Çocukların yanında olumlu, verimli konuşalım.
Hı hı.
Yaşantımızla örnek olalım, sözle değil. Çünkü çocuk hepsini alıyor.
Peki oradaki çocuğun yaş grubuna göre ailenin davranış şekilleri de değişmesi gerekiyor mu? Yani 0-3 yaş grubuna bir öneriniz var ama 3'ten sonra atıyorum 3-5, 3-6, 6 sonrası, yani bu gibi durumlarda ne yapması gerekecek ailenin?
Tabii. Var tabii. Tabii. Şimdi mesela 0-3 dönemi çocuğun doğal halini yaşadığı dönem.
Hı hı.
Bu dönemde çocuğu korkutmadan, kızmadan, baskı kurmadan onun doğal halini yaşamasını sağlamalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Artı bu dönemde en önemli püf noktası çocuğun başladığı işi devam ettirmesini ve oradan sonuç almasını sağlamalıyız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuğun işi oyun. Oyuna başlar çocuk, daha bir oyunu bitirmeden onu bırakır başka bir oyuna geçer. İşte orada anne baba uyanık olup ilk başladığı oyunu çocuğun sonuçlandırmasını sağlamalıdır. Daha sonraki hayatında yaptığı işin devamiyetini getirebilmesi için.
Hı.
0-3 dönemi çocuğun hakimiyet dönemi, doğal halini yaşadığı dönem.
Evet.
3-6 kendini beğendirme dönemi, çocuk kendisini kişilik ve şahsiyetiyle yani davranışlarıyla beğendirir.
Hı hı.
Eğer anne baba onun o davranışını işte saçın çok güzel, kıyafetin çok güzel gövdesine yönlendirirse çocuk bu sefer oraya abanır.
Peki nereye yönlendirmesi gerekir?
Çocuğun yaptığı davranışları takdir etmemiz gerekir. Sen başarılı olduğun için bu kıyafet sana yakışmış. Sen çalışkan olduğun için bu kıyafetin güzel, sana yakışıyor.
Hı hı.
Ama önemli olan sensin.
Hmm, anladım.
Buradaki budur.
Evet.
6-10 iddia dönemidir.
Evet.
10-15 özenti dönemidir. 15-20 de çocuğun başarı dönemidir.
Şöyle.